Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli izleyicilerim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin sizlere, dert dermanlar aratmasın. Kıymetli takipçilerim. Bizleri de soracak olursanız, beni de soracak olursanız değerli arkadaşlarım. Et doğramaya geldim arkadaşlar. Toka gözlüm yine yemek verecek. Kıymetli değerli izleyicilerim, Sayın Ramazan Bozlak Başkanımız. Vallahi yine bir tosun daha devirdik arkadaşlar, dostlar. Buyurun gelin sizlerle hep beraber. Yine kavurma pilav üstü var arkadaşlar. İftar yemeğimize. Buyurun gelin hep beraberce sizlerle de yiyelim, sohbetler edelim. Sayın Başkanımızın sohbetinde dinleyelim arkadaşlar. Et doğramaya geldim. Değerli izleyicilerim, sizler ne yaptınız, nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Bizler de işte öyle Urguş halam yine pişirecek. Allah nasip kısmet ederse doğrayalım bağlım eti de. Arkadaşlar şöyle doğrayayım da bıçak da hiç kesmiyor ki. Bir bıçak ver bana da getir Ali, bıçak getir hele be. Bu bıçak iyi kesmiyor Ali, bana bir bıçak ver. Hah. İyi kese keskininden getir. Ha? Şöyle doğrayalım kupte. Kup şeker gibi de yesinler seçmen kardeşlerimiz. Yine vallahi bu felekten bugün çaldık toka gözlümün işleri ayna. Çal çal oyna toka gözlüm, toka gözlüm. Hiç korkma senin yanındayım. Ha, toka gözlüm. Bahçelerde pırasa, dallarına kar yağsa. Toka gözlüm anca seni benden, beni senden anca ölüm ayırır. Toka gözlüm seni benden hiç kimseler ayıramaz. Ha. Çok bakıyorlar ayrılacak diye ya hiç ayrılmam ben senden. Doğrayayım da. Vallahi oruç olmasaydık iyi bir de pişirir girdik ha orucuk maalesef. Kıymetli takipçilerim, tuzu da atacağım. Suyuna da çarçekmeyeni bandıracağım. Ah, ama orucuk olmaz. Doğrayalım da şöyle. Ali abi.
Yağlarını ayırayım mı arkadaş? Yağlarını ayırayım mı?
Ayırıyorsun ayırıyorsun.
Tamam.
Yağlarını doğrama.
Tamam. Urguçala o gün Metin emminin evinde hep yağlarını ayrı doğran diyordu da o gün ondan diyorum yağlarını ayırayım mı diye.
Hadi canlı yayın.
Hı?
Kapattın mı?
Yo. Sesinizi çıkarmayın siz, ne yapacaksınız? Çıkmak isteyen varsa buyursun gelsin yanıma otursun. Sıkıntı yok. Ben doğrarım etimi, sohbet ederim arkadaşlarımla. Doğrudur yine, doğrudur yine cıvıma, doğrudur yine cıvıma. Ne cıvıyorsun yine? Telefonlarınızın müziğini kapatın. Allah nasıl da iyi kavurmalar arkadaşlar. Gelin de yiyelim valla. Toka gözlüm yine yapmış yapacağını. Allah razı olsun.
Yeter.
Tamam, ben doğramayayım.
Tamam o işi bitti bırakın. Bırakın o işi. Et doğrama işi bitmiş arkadaşlar.
Şimdi de yayın gidiyorum.
Sessiz olun, haydi siz şovra gidin de ben kendi kendimi çekeyim.
Etleri kaldıracağım haydi.
Niye?
Doğramadım.
Bırakıyor musunuz?
Ya kaldırıyorum.
Niye? Nereye gidiyorsunuz daha? Tamam, şunu doğrayayım da öyle kapatayım dur.
Etleri doğradım mesela yağını.
Doğru mu? Ayağımı diyor, gerisi yiyelim diyor.
Doğrama mı?
Herhalde doğranmayacakmış.
Yok, şey, paşam bırakmış ya, şey, yemek.
İstanbul'da doğrayayım.
Kim diyor?
Ali abi, doğranmıyor mu?
Evet abi. Yok yok.
Tamam. Elleme elleme elleme, ben kapatırım. Ben kapatırım diyeme diyeme elleme. Ben kapatırım, sen ne yapacaksın? Şu elimde ayarımı da doğrayayım da kalkarım ben iyice. Ben evde devam ederim yemek pişirirken kıymetli dostlarım. Eti doğrayayım şöyle kup şeker gibi de.
Geçen işkence çektim.
Etler sini var, sini koyayım ben biraz ona.
Yine bulaşığı yıkarım ben yine.
Sini var,
Kapları tabakları.
Türkiye'nin boşa Ne?
Arkadaşlar.
Türkiye'nin boşa yok.
Neyse değerli izleyicilerim, evde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Zaten doğranmayacağımış.
Türkiye'nin
Kalkıyorum arkadaşlar.
boşa
Bunlar da başka yere gideceklermiş. Telefon geldi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde devam etmek üzere.
Öyle diyormuş.
Arkadaş şu kırmızıya bas da kapatıver.
Sini var zaten.
Tekrardan merhabalar kıymetli takipçilerimiz. Kanalımıza, evimize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Nasıl soğuk hava valla. Sobanın üstüne pakla koydum. Haşlansın diye. Eti doğradım geldim. Değerli izleyicilerim, kıymetli takipçilerim, dostlarım. Şuradan elbiseleri de sereyim, yemek koyacağım. Böyle ya, iftar olup geliyor akşam. Formalarını attım çocuğum arkadaşlar. Sizler ne ordunuz, ne yaptınız? Tekrardan merhabalar izleyicilerim. Vallahi ev hali, ev işi işte. Devam ediyor. Durmak yok. Arkadaşlar. Hava bir soğuk. Vallahi evvel gün yağmur yağdı. Arkadaşlar. Onun e, çöp bidonlarının kapaklarına su birikmiş. Onlar kıyır kıyır buz donmuş. Mart kapıdan baktıracak, kazmayı kuruya yaktıracak. Koyun olursa çifti sürdürecek. Koyun olmasa itleri solutacak arkadaşlar. Çamaşırlarımı sereyim vallahi, rüzgar esiyor, soğuk. Kırçıyor adamı vallahi. Değerli arkadaşlarım. Vallahi bu on çamaşır attım. Ne oluyor çocuğun formalarını ne? Okula gidiyor, hafta içi de atıyorum, hafta sonu atıyorum ama. Gayri evvel hafta sonu atıyordum, şimdi hafta içi atıyorum. Ne olacak? Dudapla! Dudapla! Allah razı olsun. Buradan e, Mehmet Ali Gökşen'e sevgiler, selamlar iletiyorum. Ekmeğini aldım. Ekmek daha oluyor, gideceğimizsin. Marketin ora. Yo. Ben gittim geldim. Vallahi bak video çekiyorum. Git gel yürü. Vallahi gittim ben.
Ne?
Sana diyorum dudaplaya diyorum kız.
Hey.
Video çekiyorum da.
Ne?
Video çekiyorum video. Dudaplaya çağırıyorum.
Ben de sen beni çağırıyorsun.
Yo video çekiyorum. Kıymetli takipçilerimiz öyle işte. Paklaşlanıyor mu?
Gayrı ağzını açtım.
Kaynıyor mu? İçine soğuk su dök de kıvrışığı açılsın. Düdüklüye koyuvereyim de bitsin.
Bitsin esbabı sereyim de. Vallahi geçen gün soba çıktığımız esbaplar makinede duruyordu. Ne oluyor? İleserken kurusun şöyle. Poyraz esiyor vallahi aynı zemir ayında kalmış gibi. Ne? Kaynasın azıcık soğuk su döküver ana içine. Soğuk su damladı bir içine de pişireceğim ince. Akşam olup geliyor. Gönlüm şaşıp gidiyor. Deterjanlar şey itmemiş çocuğun formasına. Arkadaşlar. Sereyim de kurusun sıpanın formalar. Çoraplar da sereyim. Soba çıktığım eldivenler şunlar da arkadaşlar. Görüyor musunuz? Soba çıktım ama iyi yıkanmamış. Şurası sereyim de yine de lazım oluyor. Yine soba neyi çırparız. Soba çırparken kullanıyorum. Çorapları da serdim mi? Değerli arkadaşlarım. Ondan sonra içeride pakla pişireceğim. Paklayı pişirirken görüşürük. Rafet kardeşiniz öyle işte. Ee, Allah razı olsun. Mehmet Ali Gökşen abimizden ekmek dağıtıyor. Allah'ım kabul etsin. Ben gittim aldım geldim arkadaşlar. Sayın e, Bayram Emlik, Emliğimizden, Bayram Marketimizden. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun. Kıymetli do dostlarım. Çamaşır seriyorum. Ondan sonra da pakla pişireceğim. Derken akşam olup geliyor. Sen inanmıyor musun kız? Ben sana dün demedim mi? Neredeydim? Kız işim vardı benim kız. Yo. Ondan haberim yok vallahi benim. Bilmiyorum onu. Sen git gel bakalım be. Neyse arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. İçeride pakla pişireceğim. Pakla pişirirken görüşelim. Değerli arkadaşlarım.
Çamaşırlarımı ne serdim arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Şöyle soğanımı da soyum. Pirinç pilavım neyi var arkadaşlar. Yanına da bir ıcıcık salata yaparım. Çoban salatası mı olur gayrı? Maydanozlu soğanlı şeyli mi olur? Değerli arkadaşlarım. Şöyle soğanımı da çitiği vereyim, doğrayıvereyim. Ondan sonra ne olacak? Kış gibi geldi vallahi ne?
Ne ya?
Arkadaşlar vallahi yaz geldi derken, gerçi soğanı neye diktik de soğana bir şey olmaz, donmaz.
Ya patates ne yakılsın bir şey olmaz onlara. Karşıya patates ekseydik daha kırk günde biterdi. Bir saat anca biterdi.
Karşıya patates mekelim.
Onları ekseydik gitsek de zaten sürülüydü. Motoruna kalkıyordu gelirdi.
He sürülü diye ama ben gidiyorum soğuk.
Soğuk olsun bir şey olmaz ki.
Hinci gidelim.
İyi.
Gel gidelim ince.
Gidelim.
He.
Vallahi.
Abo hiç acımıyor bana oruç ağzıyla ne olacak çocuk demiyor bak hele.
Hoca yarı ölüm atar kaçar gelir.
He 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 oruç ağzımla he onu düşünüyorum öyle. Patates ekmeğe gidelim.
Çizine yapmadık ya.
Aman aman gidene git.
Patates atar kaçarım.
Ben gidemem gidemem gidene oruç ağzımdan git.
Ama Nisan'da ekerik, Nisan'da yiyoruz. Toprak açtılar.
Susacak diyelim ben çalışıp da.
İki günde biter git ya soğuk. Ben Nisan,
Gidelim sen gidecek arkadaşlar. Vallahi bunda hiç acıma duygusu yok.
Nisan'da iyi olur lan, yumuşacık olur. Bir daha dursun soğuk.
Şurada soğanımı da kavurayım arkadaşlar da. O zaman da paklamı da sobamın üstüne koyayım pişsin. Değerli arkadaşlar suyunu neye ayarlayayım. Heh. Yağsını, salçasını, tuzunu, biberini ayarlayayım. Kıymetli takipçilerim. Kına abi şöyle kırmızıca yiyelim arkadaşlar. Ha. Bu bu yanda kavrulurken ben de şu paklamı bir yıkayayım iyice anezim bir şöyle ilahıyla bir şu paklayı bir yıkayayım arkadaşlar. Hı.
Şöyle. Vallahi nasıl da iyi ayna gibi ıslattıydım arkadaşlar akşamdan, vallahi nasıl güzeldi. Sakız gibi olmuş vallahi, kabuğu ne soyulmamış. Paklanızı akşamdan ılık suya ısladın. Icıklı sobanın üstüne fıkır verdim, vallahi nasıl güzel olmuş. Şöyle kırmızıca da bir değerli arkadaşlarım, vallahi ilahiyle da bir pişsin. Kırmızıca yiyelim.
Bembeyaz olur ya ıslattı.
Vallahi ıslattım, sakız gibi olmuş arkadaşlar. Bakın hele şuna bir.
Kar gibi ağır. Kar gibi.
Bak. Gel de bak hele anne nasıl olmuş.
Ne? Baktı ben su döktüm ona da. Sen kaynarken sen, sen dışarıdaydın. Üstüne su döktün iyi olur. Tatlısı gider, onun tatlısı gitti, su döktüm ben ona. Öyle değil mi? Az güneş çıktı işte. Az güneş çıktı.
Ee,
Azıcık güneş çıktı. Hani?
bak hele bir.
Şuraya bir sürü olur değil mi azıcık haşlar? Su döktüm ben üstüne şişeden. Sen dışarıda hesap seriyordun. Öyle döktün mü iyi böyle iyi olur.
Öyle arkadaşlarım.
Sarsısı gitti.
Selam ver bir konuş.
Daha çalışıyordu bilmedi.
Ee.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah sağlık, sıhhat, iyilikler versin arkadaşlar. Allah zarar ziyan vermesin. Hayırlı oruçlarınız olsun.
Amin.
Hayırlı Allah bayramlara kavuştursun. Hayırlı iyilikler olsun.
Ne pişecek kunde kunde iyi anne. Bu onu pakla pişirdim.
Ve hayırlı iftarlar olsun arkadaşlarım, değerli dostlarım, kıymetli bacılarım. Hoş geldiniz evimize, kanalımıza, çoluğumuza, çocuğumuza. Hoşlar, sefalar getirdiniz arkadaşlarım.
Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü vallahi sakız gibi bembeyaz haşladım.
Hayırlı günlerimiz olsun arkadaşlar. Ne öğrenelim, yavaş yavaş kalkıyor işte. Göz görmüyor, kulak duymuyor arkadaşlar. İşte ne öğreneceksin, yavaş yavaş girip çıkıyor bağlı incikler. Ne diyeyim işte, yalan dünya böyle. Bu on paklama pişirdi.
Sağ fasulye pişirdim toprak tenceresinden. Sana mektup yazdım mutfak penceresinden.
Ötekine koyardım, çok oda koyardım kendi kendine bir şey çarağımı.
Yo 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 ben ince onda sobanın üstüne koyup fıkırdayabilir.
Ha, esas geç o düdüklü yiyor. Haydi. Bu düdüklü çanak gibi bir şey, çömlek gibi bir şey. Öteki düdüklülerden bu iyi, tadı iyi oluyor bunun.
Kavrulmuş.
Kızarmış mı?
Hı hı.
Hani az daha dursun.
Daha yanıyor kendi kenarları. Bak.
Ha dönmüş.
Döndü canım.
Çok atma ya, eşki oluyor. Biber olsun, eşki oluyor.
Yo yo ben atmam çok.
Ee, şöyle bir karar olsun arkadaşlar, iyi olur, tatlıca olsun biliyor musun? Davetim pişiriyor, kurtarıyor, elde koluna sağlık arkadaşlar. Bir davetim olmasa hayatımız kul. Ama ne olacak ne çare.
Salçanın kokusu çıksın şöyle iyi kavurayım güzelce.
Kapıyı açalım mı?
Açma kapıyı, soğuk geliyor. Yo yo yo.
Ha?
Vallahi buz gibi dışarı çamaşır serme donacıyadım.
On dakika açtı dedi, kokusu gider soğanın. Arkadaşlar Bakıyor diye şey diyorum. Ha, YouTube çekiyorum ya onun için. Çek bakalım.
Kapıyı niye açacaksın? Hani soğuk kız.
Soğuk mu?
Tabii.
Ha.
Tuzunu da atayım salçanın içine de.
Tuzunu atsasını alır. Rahmetli kiracı nenem soğanın içine atardı. Niye öyle dedim kiracı nenem? Yarım soğan öldürür dedi. Yumuşacık tutardı.
Evet arkadaşlar şöyle salçam da kavruldu.
Hı?
Akbaklamı da içine haydi.
Güzel de dolandır. Kavrusu böyle. Rahmetli Ayşe'nin vardı, Toku'nun Ayşe demeyen gidilmezler. O öyle bir kavururdu. O pakla kavurur gibi kavururdu. Niye öyle diyorsun Ayşe ne dedi?
Evet davetlerde bu pişerdi ya, hinci kalktı kalktı modası.
Ee, niye öyle? Yavrum sassı gider pek iyi olur. Açman ağzını bir de pişirince düdüklünün dedi. on beş yirmi dakika sonra açın, kokusu içinde durur dedi. Ondan belledim o.
Salçamı şurada iyi koyun.
Ayşe'nden. Toku'nun Ayşe'den.
Çekil bakayım, şunları da şuraya koyun.
O iyi dedi.
Şunları da şuraya.
Allah rahmet eylesin.
Tepesini de şuraya koyun.
Tertemiz avradı, iyi dolmaneye doldururdu Ayşe nenem.
Ondan sonra arkadaşlar sıcak suyunu getirelim, dökeyim.
İyiydi Ayşe nenem.
Ondan sonra tamam olsun.
Ayşe nenem gibi avrat mı vardı? Çok iyiydi. Ondan sonra Nazlı yani hep yemek pişirme belli etti. Gelinine. Ya iyiydi. Bastırma gitti bunu.
Sobaya koyayım, soba da pişsin. Sobam zaten yanıyor. Sıcak suyumu da ayarlayıverdim. Ha, şöyle.
Heh, şöyle olsun de. Bu ne çıktı nasıl? Abo.
He.
Vallahi.
Aynı senin avratlığa benzer havada aynı. Evet takipçilerim, arkadaşlarım, fasulyemi de koydum. Ya da sobaya koymayayım, burada bitsin gitti, sobada kararıyor düdüklü. Orada bitsin arkadaşlar. Ondan sonra salata yaparım yanına. Pirinç pilavım da var. İşte bitti kıymetli takipçilerim. Paklamı koydum, esmamımı serdim, eti doğradım, her işi gördüm geldim kıymetli dostlarım. Buyurun gelin bu önde iftar yemeğinde. Akpakla yiyelim salatayla, pirinç pilavıyla sizlere değerli arkadaşlarım. Dostlarım, ahbaplarım.
Değerli arkadaşlarım.
Pişti, bir, pişsin diye koydum terman düdüklüye, aşırı yengemin dediği terman düdüklüye. Tepesi sallansın dursun şöyle. O yanına salla beni, bu yanına salla beni. Ondan sonra kale kaleye bakar, kaleden çaylar akar. Delikanlılar dururken ihtiyarlara kim bakar? Ondan sonra izleyici dostlarım, ahbaplarım da bitsin. Bugünlük de videom böyle olsun.
Değerli dostlarım, hoşça kalın, dostça kalın. Bir, bir videomun sonunda da mutfağımdan. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Allah'ıma emanet olun. Değerli arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Bir dahaki videolarda, vloglarda, ondan sonra Ramazan aylarımızda, oruçlarımızda, videolarda daha çok yemekler yapmak üzere, çok videolar çekmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, e, paklamı da koydum bitsin. Değerli izleyicilerim, hep esbaplarımı da serdim.
Beyaz fasilledi.
Şöyle de evimi de toplayayım arkadaşlar, sileyim süpüreyim. Öyle gelen olur giden olur, açık kapısın. Handan vurup Halep'ten çıkmayalım. Ondan sonra arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Allah'ıma emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Rafet kardeşinizin kanalında kalın. Haydın Allah'a ısmarladık.